Türk televizyonlarının en ince belli programı Çaylar Benden bütün hızıyla başladı efendim. Hepiniz hoş geldiniz Çaylar Benden. Şu aralar eline kamerayı alan, eline kılıcı alan ben dönem dizisi çekeceğim diye ortalara düşüyor arkadaşım. Tamam, çok güzel, tebrik ederim. Hepiniz dönem dizisi çekin de acaba bu dönem dizileri seyrediliyor mu çok merak ediyorum arkadaşım. Ben de dedim ki Taha al bakayım şu eline mikrofonu, git halka bir sor. Bakalım ne diyorlar.
Efendim dönem dizileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne?
Dönem dizileri.
Dönem mi?
Evet, hani çok popüler son zamanlarda.
Popül.
Şimdi tabii dönem dizileri çok önemli. Ülkemizin sıhhati ve devamı açısından çok gurur duyuyorum.
Ne dönemi kardeşim?
Dönem dizisi çok popüler.
Bir dakika ya. Gel böyle gel. Gel gel gel. Sen devam et. Sen bir dakika bekle.
Sağ olun, siz de beni buradan çektiniz. Benim için de çok büyük bir ilerleme. Ülkemiz adına da çok büyük bir ilerleme.
Osmanlı.
Hangi?
Hangi Osmanlı? Osmanlı Devleti.
Biz bilmiyorum.
Tabii dönem dizileri olsun çok da mutlu oluruz.
Hani Osmanlı dönemi falan.
Biz bilmiyorum.
Osmanlı dizilerini de bilmiyorsun.
Osman?
Evimizde huzurla izleyebileceğimiz şeyler bulmak tabii ki çok zor. Ne çıtanızı yükselttiğiniz hayatınız boyunca da çok maşallah.
Allah Allah. Oğlum ta hiç düzgün bir cevap alamamışsın ya.
Ya abi kime denk geldiysem ona sordum ya, ne yapayım yani.
Ama insan biraz pohpohlatır bir şey yapar yani. Niye boş yere gönderdik seni?
Abi vallahi öyle denk geldi ya. Ne bileyim yani.
Gerçi tabii halkımızın fikri böyleyse de yapacak hiçbir şey yok. Saygılar sunarım efendim.
Kudret iki çay rica edeceğiz.
Hemen Taha iki tane şuradan kap götür oğlum. Nerede askı nerede? Askı nerede? Hadi biraz jilet hızlı. Şimdi TRT'mizde bir dizi başladı. Çiçeği burnunda altı mantı. Bak şimdi. İsme bak, güzelliğe bak. Altı mantı ama bir mantık hatası var. Arkadaşım anne baba 3'te çocuk ne yapar? 5. Şimdi anne babanın bir de kardeşiyle şeyleri geldi. Etti mi 7. Onlar şimdi geri gitti. Kaldık 5. 6 nerede? Ben orayı anlayamadım. Şimdi bence bunu yapımcılar da fark etmiş ama geç olmuş. Bir görüntüsünü izleyelim ya. Şu altı mantının bir görüntüsünü bir gösterelim bakalım.
Aa, Pelin yok.
Ay kedi var burada.
Sipariş verecektik. Hemen hemen geliyor efendim. Cemil bak masa 4. Sipariş al.
Bakar mısınız?
Geliyorum efendim.
Murat.
Ayla.
Ay sürekli kavga etmeyi bırakın. Burada yaşayacaksanız bir şekilde anlaşmanın yolunu bulun canım.
Şimdi bence bu dizinin adı birazcık kasılmış arkadaşım. Böyle bir eşittir koymuşlar. 3 artı 2 yok artı 1 4 bilmem ne eşittir 6.
Yani şimdi bunların oturdukları evin altı mantıcıymış. Altı mantı diyor. Ama bak şimdi bu böyle olmaz. Biz inceciyiz. Bizim kafamız karışabilir arkadaşım. Şimdi Nuri diye dizi vardı ya. Nuri. Adı Nuri. Zerda vardı. Aliye vardı. Efendime söyleyeyim böyle isimle giden çok. Mesela Leyla ile Mecnun var. Bir sürü şey var. Önce isim koy arkadaşım. İsim olsun, kafamız karışmasın. Şimdi altı mantı diyorsun. Altı mantı. Biz nereden bilelim mantı ne demek, altı ne demek? Bir de şunu düşünüyorum bak. Aklıma yatmayan bir yer var. Kocaman dükkan sadece mantıyla gider mi ya? Allah'ını seversen. Sadece mantıyla. Bunun yanına köfte koyacaksın. Efendime söyleyeyim yok içli köfte koyacaksın. Yok lahmacun olur, bilmem ne olur. Çünkü bu adamların kazanması lazım. O yüzden bu mantı işini birazcık daha düşünelim. Hayırlı olsun dizimiz. Hayırlara vesile olsun. Kutluyorum. Çaylarınız benden. Buyurun, alt kattayım, beklerim.
Kudret bize 6 tane çay.
Altı mantı geldi abi. Taha! 4 burada var, soğuk ama idare edersiniz değil mi? 2 tane daha getiriyorum. Hadi koçum. Hadi koçum. Aslanım benim. Şimdi efendim bu kadar naif bir diziden başka bir şeye geçiyoruz. Osmanlı tokadı. Yapıştır, her yere tokat yapıştır. Şimdi Hasan Kaçan yıllar boyunca karikatür çizdi efendim. Gelir şurada otururdu, muhabbet ederdi. Eten keten diye köşesi vardı. Bir şeyler yapardı. Naif insandı. Şimdi niye tokatla geliyorsun arkadaşım? Gelin şunu bir izleyelim ya.
Acaba?
Tam hırsız hançeri alıp kaçacakken bir durduralım. Bir durduralım görüntüyü. Bak şimdi Allah'ını seversen bak. Ya Hasan abi, Allah'ını seversen. Sen hidayet misin? Mehmet Okur musun? Acaba bak şimdi. Ya o senin boyun 1.12 mi, 2.12 mi, 3.12 mi ben bilemedim. Ta ben buradan baktığım zaman takozu görüyorum ya. Böyle oyunlara girmeyelim lütfen. Yani ben biraz inceciyim, daha dikkatli bakıyorum. Hayır madem böyle bir şey yapacaksın, hırsızı küçüğünden seçeydin ya. Lütfen, lütfen bak. Abimsin, saygı duyuyorum sana. Saygılarımı sunuyorum buradan. Tabi buradan bir tokat yemeden de konuyu kapatsam iyi olacak diye düşünüyorum. Ama abi ayıp ol... Abi lütfen! Lan! Saygılar sunarım efendim.
İşte şimdi yine en sevdiğim bölüme geldik arkadaş. Bayılıyorum ya. Kendimden geçiyorum bu bölümde ya. Bunu yazan arkadaşlarımın hepsi trend topic oldu. Bir sürü takipçisi, bir sürü favori aldı. Şimdi bazı arkadaşlar bana yazmışlar. Yahu biz bunları yazıyoruz. Hiçbir tane bir retweet olmuyor. Efendime bilmem ne olmuyor. Arkadaşım sabretmeyi bileceksin. Ne kadar sabır, o kadar çok ekmek. Ne kadar sabır, o kadar ekmek. Şimdi kalemi kağıdı alın ve bunu yazın. İlk lafım Çin'den geliyor. Beni dikkatli dinleyin. Bir zincir en zayıf halkası kadar kuvvetlidir. İkincisi Afrika'dan geliyor. Aslanlar kendi hikayelerini yazmadığı sürece avcıların hikayelerini dinlemek zorundayız. Benim aklıma çok yattı. Çok muhteşem laf. Çok muhteşem laf. Muhteşem laf. Şahane laf. Acayip güzel laf. Yazın bunu. Ve 3 numara en sevdiğim laf ve benimle alakalı. Çaydanlık bakmakla kaynamaz. Bunu yazın. Tıs.
Ya bu arada spor merkezi bu çayları içmemiş abi ya.
Soğuk mu?
Vallahi hafif soğuk abi ya.
Yok, yok, idare eder, idare eder.
Eder mi abi?
Ha, sen bunları al şimdi. Şunlar sıcaklar burada kalsın. Sen şuradan bunları yukarı götür. Ahmet abigilin oraya götür.
Tamam abi.
Selamımı söyle. Tamam mı?
Tamam abi. Tamam.
Son borçlarını da ödesinler.
Tamam abi, ben ileteceğim abi.
Hadi bakayım. Hadi fıstığım.
Hadi abi görüşürüz abi.
Hadi yeşil çekirdeğim. Hadi canım benim. Koçum benim, aslanım. Güzel çocuk. Şimdi efendim biz televizyon eleştirisi yapıyoruz. Bu TRT olur, başka kanallar olur, yok orası olur, yok burası olur. Ben ama gördüğümü söylerim. Şimdi bu ABC kanalında Richard Kimball mıydı? Neydi? Bir tane abi vardı, bir tane Kimball soyadı olan.
Jimmy Kimmel.
Kim?
Jimmy Kimmel.
Jimmy Kimmel işte. Şimdi bu Jimmy Kimmel ne yapmış ben size anlatayım. Sen tutuyorsun şimdi bütün seyircilere diyorsun ki bir tane çocuğu karşınıza alın. Onun bayram şekerini alın elinden. Bunu da videoya çekin, ağlatın, gönderin. Bunu şimdi daha önce göndermişler. Acayip reyting almış. Herkese bu sene de diyor ki bunu tekrar yapalım. Yahu Sabi Sübyan reyting için ağlatılır mı ya? Küçücük çocuğu bir reyting uğruna ağlatıyorsun. Ayıptır ya. Böyle şeyler yapmayın. Bir görelim de konuşacağım üstüne.
I ate all of your candy. Mommy was.
Now I have no candy left. No, but I wanted to eat some candy today.
I'm so sorry. Can't we just like
Şimdi bakın gördünüz değil mi? Biz de böyle eleştiriyoruz kendi şovmenlerimizi. Yahu artık başka sorular sorun. Yok albüm nasıl gidiyor, yok şu nasıl gidiyor, onun bir dışına çıkın diyoruz ama bu kadar da olmaz ya, bizimkiler yine iyiymiş ya. Vallahi bizimkilerin elini öperim. Kimball! Kimball mısın? Mıbıl mısın? Bak sana cevabım. Ver koyunu. Ya ver bir daha. Son kez bir daha. Bundan sonra kızdığım adama bunu yapacağım. Bu koyunun adını da Kimball koydum. Verin Kimball'ı son bir daha.